Hiç tavsiye etmem. elli metre. elli metreden fazla yaklaşamazsın. Birkaç adım daha atarsan ona değil, cezaevine gidersin. O zavallı da dile gelse aynı şeyi söyleyecek. Türkü Bar'dan kliniğe terfi etmişsin. Göz yaşartıcı bir kariyer öyküsü. Ama niye şaşırıyorum ki, değil mi? Senin olayın bu. Sürprizlerle dolusun. Oğlumu da o sürprizler paketine sıkıştırmasaydın eğer, seninle iyi anlaşabilirdik belki.
Oğlunuz için hiç endişelenmeyin Şeniz Hanım. Onu çok iyi yetiştirmişsiniz. Annesinin eteğinin altından çıkmamayı çok iyi öğrenmiş.
Ah, bana bunu oğlumu parmağında oynatıp anneye oğula kırdıran biri söylüyor. Onu o kamera hilesine nasıl ikna ettin? <laughs> Bilmiyorum ama
Sen, sen yaptın. Kamerayı sen buldun. Bizi tuzağa düşürdün.
ben değil. Nedim yaptı. Sizi tuzağa o düşürdü. Oyununuzu o bozdu.
Bir tanecik hemşiren Cenk'in koleksiyonundaki en otantik parça oldu diyorum. Duymuyor musun? Bu sabah bastım seni dünyalar güzelinde Cenk Bey'in aşk yuvasında.
Nedim beni Cemre gönderdi. Biz bir plan yaptık seni kurtarmak için. Seni kurtaracağız Nedim.
Biliyordu. İçinde kamera olduğunu biliyordu. Sana yardım edeceğimizi biliyordun Nedim. Neden? Neden? Nedim, neden?
Şu zavallı bile senden daha akıllı. Farkında mısın? Aranızdaki uçurumun farkında. Ama sen hala farkında değilsin. Değil mi? Hala yenilmeye mahkum olduğun bir savaşın içinde debelenip duruyorsun.
Gözümü böyle korkutamazsın. Kaybetmeye mahkum olan ben değilim. Sensin. Neden biliyor musun? Çünkü sonunda hep iyiler kazanır.
İyiler kazanır. Evet. Ama masallarda, filmlerde, romanlarda. Burada, burada güçlüler kazanır. Ve senin gücün bana yetmez. Çünkü ben yalnız değilim. Çünkü ben gücümü ne Nedim gibi boş hayallerden ne de senin gibi uyduruk masallardan almıyorum.
Senin güç dediğin şey
Ben gücümü sizden alıyorum. Sizden. Hepinizden. Senin hesapsız kitapsız o romantik cesaretinden. Nedim'in çaresizliğinden. Oğlumun korkularından. Kardeşinin. Kardeşinin hırslarından. Ve hatta annenin. Annenin çocuklarına olan zaafından.
Ve Agah'ın körlüğünden. Yenildin Cemre. Kaybettin. Son kurşunu da onda Nedim kendi elleriyle harcadı. Ama neden? Neden yaptı bunu? Onu kurtaracak son silahı neden gözünü bile kırpmadan bize değil de size sıktı? Senin yüzünden. Çünkü o bile artık sana inanmıyor. Uğruna kendini, mesleğini, aileni yaktığın şu zavallı bile. Artık kahraman olmanı istemiyor. Kaldır başını da son bir kez bak istersen. Hayatımı ne uğruna mahvettim diye bir bak. Çünkü bu onun son görüşü.